Evet, herkese selam. Geçen haftayı 22 ile kapatmıştık. Ondan sonra yayın dışı oynamıştım ve 25'e 5 yapmıştık. Yanlışlıkla paketleri açtım. Onu söyleyeyim. Yanlışlıkla açmadım. Şöyle söyleyeyim. Paketleri YouTube için videoyu çektim. Yanlışlıkla açmadım. Bilgisayardan kayıt alıyordum. Bilgisayardan kayıt aldım. Kameramı şeyimi ayrı kaydediyordum. Oyun ekranı. Ulan ekranı bir sonra izledim. Siyah ekran kalmış. Paketten bir şey çıkmadı. Lukaku'yu çıkardık. Kötüydü paket açılımı. Ne yazık ki heyecanını ben de çok anlayamadım. Web app'te bug'a girmişti paketleri açarken, kırmızıları açarken. 5 tane alt alta geldi. 5 tane player pick geldi. Dedim 5 tane bastırır bana. Bir saatte açtım onları da. Kötüydü yani. Uzun lafın kısası paketlerden bir şey çıkmadı. Ronaldo gelmedi yani. İkinci olarak Agile Dribbling'i kapatıyorsun. Şu an ayarlara gidip Dribbling yazan ayarı kapatıyorsun. Dribbling yaparken oyun sana otomatikman animasyon yapıyor. Agile Dribbling animasyonunu yapıyor. Onu kapatıyorsun ve dribbling'e daha hakim oluyorsun. WL'de geçen hafta 22 yaptıysan en büyük faktörlerden biri de adamlarımı hissetmem dribbling yaparken. Bunu belirtiyorum. Bugün saat 9'da ikinci takım gelecek Headliner'ın. Team of the Year oylaması da başladı. Bununla ilgili de ayrı bir video yapacağım. Kendi Team of the Year prediction'ımı, tahminimi söyleyeceğim. Ben futbolu çok takip eden biri değilim sizin kadar. Ama benim de tabii ki bildiğim birkaç şey var. Hani olmazsa olmazlar. 9 senedir Team of the Year'lara bakıyorum. Yüksek ihtimal kimlerin geleceğini biliyorum. Ben de o şekilde oylamamı yapacağım. Arkadaşlar Stones'u yapmıyorsunuz. Stones'u yapmıyorsunuz. Bir kez daha söylüyorum. Stones yapmayın. Tuzak. Joe Gomez'i düz kart diyorum. John Stones'u yapmıyorsun. Nokta. Çok kaşınıyorsan bu adamı yap. Belki upgrade alır. Bazuka'ya dönüşür. O yüzden Sean Kleiber'i yapabilirsin. Onun dışında kenarda 2 milyonumuz var. Casemiro'lar satıldı. Price range artmadan sattık. Price range arttı sonra. Bir saat sonra falan. Yani hayattaki şansım bu olsa gerek. Bu arada videonun başına unutmadıysam, yani unutmadıysam değil, planladıysam Baby Fernando Torres çıkarmıştık. Baby Fernando Torres çıkardık. 70 milyon akıllara tek soru. Bu adam burada oynayacak mı? Yoksa Bambacino ile mi devam edeceğiz? Ben bir maç oynadım. Daha kötü olamaz. Daha kötü olamaz. Fernando Torres daha kötü olamaz ama sizden de fikir bekliyorum. Bugün Twitch'teki arkadaşların tabii ki evet diyecekler. Torres'le oynayalım mı dediğim zaman. WL'de kaybedersem benim yüzümden değil Torres yüzündendir. Ama ilk yarıda oyundan çıkaracağım en kötü. Bir şans, tamam, Torres'e şans veriyorum. Hadi sizin için söylüyorum. Torres'e bu hafta şans veriyorum ilk yarılarda. Ama ikinci yarılar için aynı sözü veremem. Çünkü pası inanılmaz kötü. Statlarını da bir göstereyim size. Zaten kadrodaki tek değişiklik bu. 4-4, 6-1 boyu var. Kaç oluyor? 1.86, 1.85 civarı. Biraz uzun yani. Bitiriciliği 87 ama ikon farkı nasıl olacağını göreceğiz. Avcı bastım. Özgürlüğü için koşacak. Şutu gelişecek. Pası çok kötü. Shevchenko gibi. FIFA 18'deki. Dribbling'i yorum yok. Fiziği ortalama. Oyunda gelebilecek en düşük ratingli ikon 85 oluyor. Biz de ona sahibiz. Kadromuzun geri kalanı aynı. Süper sabları görüyorsun. Yine 4-1-2-1-2 oynayacağız. Kazanmaya çalışacağız. Bu kadar. Başka bir şey yok. Saat 9'da promoya bakacağız. Evet, haftanın ilk maçı Arjen Robben.
Yanda yayını ayarlamaya çalışıyordum. Oh oh oh, vay benim anam babam. Vay be. Kral sen Messi vurdu değil mi onu? Alessandrini değil. Farkındaysan 2 golde 4 zayıf ayağı olan sağ ayaklar attı. Vay vay. Selam abi. İyi yayınlar. Ödevlerimi bitirip hemen geldim. Akif selamlar dostum. Her yayına geldiğinde ödevlerini bitirmiş oluyorsun. Herhalde atomu parçalayacağım bu gidişle. Tebrik ederim. Evet, ikinci maç. İlk maç Clown Fiesta'ydı. Rakip değişik bir kadrosu vardı. Tavernier. Tavernier. İngiliz oğlum bu adam. Fransız değil. R'leri okuyorsun. Tavernier. Aa, savunmada hata yaptı. Kaleci açmıyorum. Hayatta açmam. Oynatmam. Aa, son. Daha kötü hücum yapamam bu arada ya. Daha kötü yapamazsın ya şu hücumu. <gasps> Plase atarsa. Oh my god. Başımız belada. Hoppa. Dribbling season. Burada savunmayı yapamamasının sebebi kaleciyi oynattığı için sağ elini kaldırdı. E tabi o kadar kaç tane elim var kanki yani. Savunmayı yapamaman lazım tabii ki. Hem kaleci oynat hem savunma yap. Bu adam bayağı safe. Bu adam bayağı kazanmaya gelmiş. Bu adam ilk elitini yapmaya çalışıyor gibi böyle havası var böyle. Beyler bu maçları ne yapacağız? Ben kötü oynadığım için böyledir umarım. Soğukkanlılık season bebeğim, soğukkanlılık season. WL'nin ikinci maçından gelen Terminator'a bakar mısın ya? Şu soğukkanlılık şut fake'ini o kadar isabetli yapabileceğimi düşünmüyordum. Yani yanlışlıkla istemediğim açıyla yaptım ama gerçekten güzeldi. Kral aman aman diyeyim, aman. Aman. Evet, Headliner ikinci takım geldi. Görüyorsunuz siz de. Headliner kartları şöyle bir şey vardı. Geçen hafta söylemeyi unutmuşum. 3 tane galibiyet ya da 4 tane galibiyet üst üste alırsa upgrade alıyorlar kartlar ya da normal inform alırsa yine bu kartlar upgrade alacaklar. Benzema. Benzema da 99 olacak. Yine kimse almayacak. Öyle bir kart. Haaland. Değişik. Herkesin Lozano mu?
Oh oh. Diego Carlos mu? Diego Carlos'un kaç tane kart çek? Upamecano. Arkadaşlar burada güzel kartlar var. 4 tane, 5 tane güzel kart. 6 tane. Lan kaç tane oldu? Sonaldo, Lozano, Kafiye, Hernandez, Goretzka, Diego Carlos, Upamecano. Ben bunu daha çok beğendim. 99 pace Lozano. Arkadaşlar ben Mahrez'in kartlarını kullandım. Düz kartını ve inform kartını da kullandım. Ben geçen sene bayağı kullanmıştım. Mahrez'in şöyle bir olayı var. Dribbling ilk başta inanılmaz iyi geliyor. Zaman geçtikçe biraz stiff, ağır gelmeye başlıyor. Kendine has bir driblingi var. Onu söyleyebilirim. Şutu zayıf ayağı 4.5 bu arada. Her zaman her sene 4.5, 4 değil 4.5. 86 rating istiyormuş. Upgrade alabilir. Manchester futboldan anlayan arkadaşlar eğer bu kart upgrade alacaksa 86 rating. Kadronda o kadar über değilse, benim gibi über bir kadro kovalamıyorsan yapılabilir. Ama bak skill yapıyorsan, dar alanda dribbling yapıyorsan abi gidip bunu kartı kanada koyup bu kart çok kötü dersen benim yapabileceğim bir şey yok. Oyun stiline birazcık uydurman lazım yani skill move'lara birazcık adapte olmuş olman gerekiyor. Yapabiliyor olman lazım. Tek söyleyeceğim şey bu bu kart için. Evet, 3. maç. Alman. Barnes. Adam ne yaptığını bilmiyor. Adam ne yaptığını bilmiyor. O Messi'nin şutu inanılmaz ya. Ben size bir şey itiraf edeyim. Ben Uber kadromu kurarken Messi yokmuş gibi davranıyordum. Ama sonra Acuna gelmesiyle beraber artık o ikisi şey oldu yani kesin. Bir de Messi abi bu şut kimsede yok. Gerçekten Ronaldo ile oynamadım ama Mbappe ve Neymar'da draft oynadığım kadarıyla bu şutu yok ya. Ya. GG. Ben daha zor maç olacağını bekliyordum. Bu kadar NK 1892. 84 artı Rare Player Pack. Yapalım mı lan? Yapıyor muyuz? Okey. Yapalım mı? Ben yapmam. İmkansız. Hayat uğraşmam. Enayi parası bu. Üzgünüm. Devam. VL'ye devam. Enayi parası. Ama ya Mbappe çıkarsa onun o zaman enayi parası olmayacak. Mbappe çıktığını varsay düşün. Mbappe çıkarsa 800K, 800K'lık Mbappe'yi 50K için riske mi atıyorsun? Şansını denemeden bilemezsin. Babamın çok sevdiği bir söz vardır. You miss 100% of the shots you don't take. Evet, başardım en sonunda. En sonunda SBC tamamlamayı başardım. Falcao teşekkür ederim katkıların için. Bu iki arkadaş yapacak bir şey yok. Kulüpte adam yok. Hepsi SBC'ye basıldı. Kulüpte adam sıfır. Kulüpte sıfır adam var şu an. İsmail nasıl yapıyorsun SBC'leri? Sinirlerini aldırmış herhalde İsmail. Başka bir açıklaması yok. Çok sağ ol İsmail. Evet, bu şekilde bastım. Adamın SBC Falcao, Jovun Young. Tamam, bunlar gidiyor. Evet arkadaşlar, kaç tane oyuncu arasından seçiyoruz bu arada? 5 tane mi? 4 5 4 3 2 1. Of. Ne geldi?
Yes, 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 yes. Dybala. Yes. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sayenizde Uber kadromda bir kişilik daha yer oldu. Yani şey oldu. Aa, Uber kadromda olacak. Güzel. Temiz para. Tertemiz. Harikaydı. Vallahi harika. Çok teşekkürler. Bu SBC yapın arkadaşlar. 8 kimya Varane daha iyidir değil mi şeyden? Hepimiz bu konuda hemfikir miyiz? Hepimiz hemfikiriz değil mi? Varane şeyden daha iyidir. 180K cepte. Vallahi ya. <laughs> Oho, kral. Sen ne yaptın ya? Evet arkadaşlar. Mahrez'e baktım. Mahrez'i skill move yapıyorsan yap. Kanatta değil de böyle cam mevkini oynatacaksan yap. Yoksa yapma. Müthiş oldu. Müthiş. 9K değil 12K'ya şey yaptık. 10K'ya, özür dilerim, 10K'ya şeyi 1K'ya aldık. Calvert-Lewin'i 1K'ya aldık. 9K'ya Acerbi aldık. 10K'ya Varane yaptık. Çok teşekkürler herkese. FC Lipsia. Maddison'ı yapan biri. Saygı duydum. Herhalde Maddison'la oynuyoruz şu an. Atar atar. Geçmesi lazım. Kaleye vuracağım. Bazuka. Oo, Bambacino. Yalan yok. Rebound oynadım. Gerçekten rebound oynadım. Ya şu pası nasıl attırmıyor oyun ya? Gerçekten bilerek attırmadığını düşünüyorum ya. Vallahi. Shoot fake'i, reverse elastico, sonrasında gol. Kunde'ye bak, askerden yeni gelmiş. Varane abi şey, Varane'ı görünce tabi. La Croqueta cancel yapamadım lan. Ay, o tarafa yaparsan tabii ki geçmez. Messi. Bu adam neyin nesi? Kobemir Special. Bu arada yeni special, Kobemir Special'lardan biri de artık rulet. Shoot fake La Croqueta Special'dı. Ruleti de o listeye ekliyorum. Aklınızda olsun. Evet, bir sonraki maç. Ha? Oo. Püh. Offside yok. O ne ya? Of. Bambacino, Messi ikilisi. Messi'nin bugünkü ikinci aşırtma golü diyebilir miyiz? O önceki attığı gol birazcık fiyaskoydu ama. Ya bir sal artık be kanki. Bir sal beni ya. Gol oluyor. Bunu göstermek istiyorum size. O yüzden gol oluyor. Bundan gol. Bugün gol attım ben.
Tamam, düşüreceğim. Ah, olsun, atsın atsın. Yok şu an bakıyorum bakıyorum ben de. Gole bak. Artık yeni hareketim bu. Her seferinde bunu yapacağım. First time atınca geçti. Rulet berba spin yapmak istedim. Yalan yok. FC hala. Sanchez. Korkmalı mıyım? Bence korkmalıyım. Messi. Oo. Player switch yapmayacağım. Biriceme. Atamaz. Atar. Atamaz, atar. <laughs> Atar. Bu herif tryhard. Bu herif tryhard. Şut fake'ini yeme. Atamayacağım zannettim. Ya bu adam inan makine bu adam. Makine bu adam. Oo, Messi dribbling season nasıl Kante olamadı onu bilemiyorum. Bilemiyorum ama çok iyi oynadık. Hadi bu adam da iyi, biz de iyiyiz. Hadi güzel maç. Kazanıp kaybetmek gerçekten önemli ama iyi maç. Kendimizi deniyoruz bu Team of the Year sonrası için. Hadi. Kaleci. Bu formasyonun güzel yanı bu. Bu formasyonun güzel yanı bu. Anlıyor musun? Kenarda ters kanada geçtiğin zaman oğlum kimse yok lan, bomboş kalıyor öbür adam. Gördün mü nasıl bomboştu? Hı. Of of of. YouTube'a giriyorsun. Tık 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 tık. La Croqueta cancel yazıyorsun. Bu video çıkıyor karşına. Başka bir şey çıkamaz. La Croqueta, hayır, shoot fake'i La Croqueta kombosu çıkıyor. Özür dilerim. La Croqueta cancel yapmadım, özür dilerim. Shoot fake'i La Croqueta dersi verdik herife. Cidden shoot fake'i La Croqueta dersi verdik. Kral. Ben neden çıktığını anlamadım. Gol güzeldi. Laf yok ona ama gerçekten iyi oyuncuydu. Tehlikeli bir rakipti. Çok tehlikeli bir rakipti. Helal olsun. Ama işte bizim de elimiz armut toplamıyor. Bizim de elimiz armut toplamıyor. Evet, bir sonraki maç. Adam 3 tane baby icon açmamış. Desailly mid. Vay, Kante'yi orta sahaya. Kral, çok ufak bir sorum olacak. Defans hattında niye kimya kartı basılı değil? Yapıyor. Baksana.
Bunu ye artık. Eyvallah. Sonunda. İyi bir oyuncu değil. Yalan yok. İyi bir oyuncu değil. Kadrosuna göre iyi bir oyuncu değil diyelim. Yoksa tabii ki biliyorsunuz bu oyunda sokaktan adam FIFA oynamamış adam getir. Seni yenebiliyor. Güzel. Ekstra dribbling temiz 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 temiz. Mal gibi hala hareket yapıyorum. Ball roll yapıyorum. <laughs> Gol diyorum sonra. Şu pas geçer mi? Geçer. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. GG. KDB Avar'dan daha iyi. Günü özetleyecek olursak Fernando Torres düğünümde bile oynamaz. Gerçekten düğünümde bile oynamaz. Burada 85 ratingde SBC'ye bassan 15K'lık değeri var. Tek vasfı kimya vermesi SBC'de. Günün en önemli olayı. 10K'ya yaptığımız, kulüpteki adamlarla harcadığımız şeyden, SBC'den, Player Pick'ten Varane geldi. Bence herkes yapmalı. Mendy'yi de koymayı başardık. Kadro çok güzel oldu. Yani yine Gold 1 iyi giderse belki yine Ömür Elit 1'i zorlayacak mı yoksa? İyi gidersek ama. Söz vermiyorum. İyi gidersek şey yapacağım. Çok teşekkürler izleyen herkese. Ben inzivaya çekiliyorum. Hoşçakalın.